Akit gazetesinde önce sür manşete bakalım, ardından manşete göz atalım. Siyonist'ten Katar'daki Hamas liderlerine alçak saldırı. Bir müzakere masası kurulmaya çalışılıyor, bir barış anlaşması yapılmaya çalışılıyor. Amerika Birleşik Devletleri, aha tamam Katar'da bir araya gelinsin deniliyor. Katar'a gidiyor o heyet. Amerika'nın korumasındaki Katar ne hikmetse Siyonistler tarafından vuruluyor. Amerika'nın bundan haberi olmuyor. Amerika'da üç başlı yönetim var. Beyaz Saray bir, Mossad, e, C I A, Amerikan İstihbarat, Dış İstihbarat Birimi iki ve Pentagon üç. Bu üçünün de sesi ayrı ayrı çıkar. Beyaz Saray bir şeyler der ama Mos, e, Pentagon bambaşka bir şey söyler. Amerika'da üç başlı yönetim var. O üç başlı yönetimin aslında üçü de Mossad'ın etkisi altında. Ben savaşları bitireceğim, Nobel Barış Ödülünü alacağım naraları havasında gezen Trump da Mossad'ın, İsrail'in kulu köpeği olmuş durumda. Çok net ifadeler. Amerikan dış istihbaratı kirli yapı C I A'de Mossad'ın emrinde. Mossad ajanları C I A'nin içerisinde. Amerikan sisteminin bir başka üç başlı ayağı, üç başlı yönetim sistemi. Amerikan savunma sistemi Pentagon'da yine Mossad'ın esareti altında. Katar'ın güvenliğini, hava güvenliğini vesaire Amerika Birleşik Devletleri sağlıyor. Amerika'nın hava sistemleri nasıl olur da Katar'a dönük o İsrail savaş uçaklarını tespit edemez? Hava sistemini inşa eden Amerika. Katar'ı koruyan. Katar'a saldırı düzenlenen uçaklar F otuz beş, üreten yine Amerika. Çok kirli bir oyunun içerisindeyiz. Dahası bunun arkasında İngiltere de var. İngiltere masum değildir. Her ne kadar söylemlerde, eylemlerde Amerika'da ön plana çıkıyorsa, asıl dikkat edilmesi gereken bir başka ülke de İngiltere. Siyonistan Katar'daki Hamas liderlerine alçak saldırı. Ancak bir ülke var ki Katar'ı o saldırının yaklaşık on dakika kadar önce uyardı. O uyarı üzerine Hamas heyeti derhal bölgeden uzaklaştırıldı.
Hatta Katar'dan da çıkarıldı Hamas heyeti. Bambaşka bir ülkeye götürüldü, güvenli bir noktaya götürüldü. Bunların hep radar kayıtları mevcut ancak tabii ki Siyonistlerin istihbaratlarına destek olmamak için bunu da ekrana taşımayacağım. Kurulduğu günden beri Orta Doğu'da, ayrıca bu bahsettiğim bilgiler tüm bilgiler açık kaynaklardaki bilgilerdir. Kurulduğu günden beri Orta Doğu'da, Orta Doğu ifadesine ben karşıyım. Kesinlikle karşıyım, kesinlikle karşıyım. Reji ekibimizden bir ricada bulunacağım. Bir harita ne olur ekrana getirelim. Hani Orta Doğu diye tabir edilen bu bölgemizi bize gösteren bir haritayı ne olur ekrana getirelim. Reji ekibimizden ricamdır. Hatta Doğu, Uzak Doğu'yu da kapsasın. Bir genel atlas. Avrupa'ya gel olsun. Peki genel bir atlas, bir dünya atlası vesaire, bunu bir ekrana getirebilirsek iyi olur. Orta Doğu, Orta Doğu, Orta Doğu. Nedir kardeşim bu Orta Doğu? Buna bir bakmakta fayda var. Sürekli fikri işgal altında olduğumuzun altını çiziyorum. Bakınız kıymetli izleyicilerim, çağ değişti, devir değişti. Eskiden insanlar olup biten hakkında bilgilenmek için ajans saatini beklerdi. Radyoların başında. Radyoların başında derken o çoğul ifadesini pek çok radyo vardı manasında söylemiyorum. Tek bir radyo vardı. Devletin radyosu. Ve o dönemlerde devletin radyosu da malumunuz Amerika'nın bizim çocuklar diye övdüğü darbeci zihniyette. Onların kontrolündeydi. Derken teknoloji gelişti, etti. A- bu tamam, Avrupa'yı da kapsayacak bir şekilde bir haritada bulabilirsek çok mutlu olurum. Amerika'nın çocukları bu ülkede darbe yaptı ve darbe kalkışmaları yaptı. Ben bir kez daha kınıyorum, lanetliyorum. Bu ülkenin evladına kıyanları, bu ülkenin evlatlarına kıyanları lanetliyorum. Şimdi devir değişti. Herhangi bir hadiseyi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki aleni bir asayiş olayını, İngiltere'deki aleni bir asayiş olayını ya da geçiniz Uzak Doğu'ya gidelim, Çin'deki herhangi bir hadiseyi artık cep telefonumuzdan anında öğrenebiliyoruz sosyal medya platformları üzerinden. Yani habere ulaşmak çok çok kolay. Aşırı derecede kolay. Mahallemizde bir gürültü, bir patırtı mı var? Pencereden başımızı dışarı çıkartıp bakmamıza gerek yok. Anında sosyal medyadan ne olduğunu öğrenebiliyoruz. Yani habere ulaşmak çok kolaylaştı. Bunun dezavantajları da var. Nedir o? Algı operasyonları. Şimdi gazeteler dedim, manşet, sür manşet dedim ama aslında nasıl fikri işgal altında olduğumuzu iyi idrak etmemiz lazım.
Söz uzuyor gibi algılayabilir bazı insanlar. Peki bana Orta Doğu'yu gösterir misiniz? Bana bu haritada Orta Doğu'yu gösterebilir misiniz? Kanada, Amerika, Meksika, Brezilya. Ah, Türkiye'm yemyeşil, her zaman böyle. Şimdi Orta Doğu dediğimiz yer burası. Allah aşkına. Kuş bakışı bölgeyi görüyorsun ya. Burası bize Orta Doğu mu? Ama dilimizde hep bir Orta Doğu, Orta Doğu. Yakın, orta, uzak. Burası bizim için Orta Doğu diye tabir edilebilir mi? Bakın yakın, orta, uzak. Ama olaylara İngiltere'nin gözüyle bakarsan, işte Paris'in, Maris'in gözüyle bakarsan, Almanya'nın falan fişman. Bak onlar için ne oluyor? Orta Doğu, Uzak Doğu. Türkiye için Orta Doğu mudur burası? Yakın Doğu mudur? Kaldı ki şu coğrafya, hatta daha uzun bir coğrafya, daha geniş bir alan, vaktiyle Türk'ündü. Eğer ki biz fikri işgalden kurtulamazsak, hala bölgeye Orta Doğu deriz. Orta Doğu değil, Türk'ün toprağı demek lazım belki de en önemlisi. Bu bir. Yakın Doğu. İngiltere'nin gözüyle bakmayalım. Hadiselere Ankara'nın gözüyle bakalım. Türkiye'nin tam göbeğinden bakalım. Londra lobisiyle bakmayalım. Macron'un gözünden bakmayalım mevzulara. Paris merkezli bakmayalım. Almanya merkezli bakmayalım. Ankara merkezli bakalım. Bir kez daha soruyorum. Reji ekibimize de teşekkür ediyorum. Bakınız, Orta Doğu ifadesi hep dilimizde. Orta Doğu, Orta Doğu. Şurası Allah aşkına, şu coğrafya bizim için Orta Doğu mu? Eğer burası Orta Doğu'ysa burası da Uzak Doğu mesela. Ufkumuz buraya kadar. Fikri işgale karşıyım. Önce beyinleri özgürleştirmek lazım. Fikirleri özgürleştirmek lazım. Bunu başardıktan sonra kendi gücümüzün farkına varacağız. Siyonizmin istediği dille konuşmayalım. Haçlı'nın istediği dille konuşmayalım. Bizim milletçe başaramadığımız şeylerden biri de İslamiyet'i hayatının geneline yayamamak. Peki arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Önemlidir. Bir de Gazze'de savaş yok. Bu tanıma da ben karşıyım. Beşiktaşlı değilim ama Beşiktaş'ı severim. Çarşıyı severim. Hani derler ya çarşı her şeye karşı. Gazze'de savaş mı var şu an?
Gazze'de soykırım var. Üstelik dördüncü seviye. Beşinci seviye son seviye. Nedir beşinci seviye? Nükleer saldırı, atom bombası. Peki Siyonistan Katar'daki Hamas liderlerine alçak saldırı. Ben her zaman şunu söylerim. Devletinize güvenin. Adı konulmamış bir savaş fiili olarak devam etmektedir. Siyonistler bunun farkında. Hatta hani bazen şöyle bir eleştiri gelir. Objektif ol, tarafsız ol. Ya söz konusu vatan millet. İsrail medyasındaki bazı sunucular kalkmışlar. E, her yeri vurabiliriz, Ankara'yı da vurabiliriz, Türkiye'yi de vurabiliriz gibi laflar söylüyorlar. O sevgi pıttırıcı medyacılık yok artık. Herkes tarafını net olarak ortaya koymak zorundadır. Türkiye'de hala hazırda fikri işgal süreci devam ettiği için birilerinin de elinde koz var. Objektif yayıncılık, objektif yayıncılık diye diye memleket elden gidiyor. Yeri böyle objektifliği. Yunan medyası oradan Ege Denizi için Yunan Gölü diyor. Ege bölgemiz için kendi hak iddiasında bulunuyor. Siyonist oradan kalkmış, Siyonistin sunucusu Türkiye'yi vurarak ha diyor. Çok rahat vururuz diyor. Türkiye ile savaşmalıyız diyor. Bilmem ne diyor. Türkiye'deki uyuyan hücrelerini harekete geçirmeye çalışıyor. Geçiriyor. Aynı zamanda geçiriyor da. Ama burada bir vatandaş çıkmış, bu ülkenin milli birlik ve beraberliğine atıfta bulununca objektif olalım. Hangi çağda yaşıyorsunuz bilmiyorum. Amerika Birleşik Devletleri parsel parsel ayı sattı, haberiniz var mı? yüz dolar ver, aydan arsa al. Şaka değil. Peki, devletinize güvenin derim aziz Türk milletine her zaman. Akit gazetesinde manşet, kaos üretenin sonu Selo gibi olur. Bir bakalım. O Selo bazı siyasetçilerin yanında hakikaten sevgi pıtırcığı kaldı. Entrika yuvası C H P yalan ve kaos siyasetini bırakmıyor. Yolsuzluktan tutuklu eski İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun usulsüzlüklerini, şaibeli kurultayda dönen dolapları saklayamayan, saklayamayan emanetçi Özgür Özel'in İngiliz Financial Times'a verdiği röportajda, burası önemli, hem de çok önemli. Özgür Özel'in, emanetçi Özgür Özel'in İngiliz Financial Times'a verdiği röportajda hayatı durduracak eylemler yapabiliriz çıkışına siyasiler tepki gösterdi. Halkı sokağa dökerek insanların ölümüne yol açan Selahattin Demirtaş'ın akıbetini hatırlattılar.
Kitlesel kaos planlarını İngiliz Financial Times üzerinden efendilerine açıklayan emanetçi C H P Genel Başkanı Özgür Özel, ülkede hayatı durma noktasına getirecek eylemlere imza atabiliriz. Milyonları değil on milyonları bir araya getirme gücümüz var ifadesini kullandı ey Özgür Özel. C H P İstanbul İl Örgütü'nün önüne tüm teşkilatlarınızı davet ettiniz. Gele gele üç yüz beş yüz kişi. Dün Atatürk anıtına çelenk koydunuz Taksim'de. Toplasan bin kişi, iki bin kişi. Bu Özgür Özel kalkıp on milyonları sokağa dökmekten bahsediyor. Hele böyle bir süreçte Financial Times'da, İngiliz medyası da, hadi buyurun bir araya gidelim efendim.